Şimdi e, yine Galatasaray'ın teknik direktörü Galatasaray'ı nasıl oynattığı konusunda Okan Buruk'un da profili araştırıldı deniyor haberde ve e, Okan Buruk'la ilgili olarak da Okan Buruk'un Galatasaray'dan ayrılmak istemediğini belirtmiş İtalyan basını. Sıcak bir haber, önemli bir iddia. Roma için Okan Buruk'un adı geçiyor. Tekrar edelim. E, Juric'in görevden alınmasının ardından Roma'da telaşlı saatler yaşanıyor diyor TuttoMercatoWeb. Teknik direktör adayları arasında Ranieri, Montella gibi isimler var. Ama sadece bu isimlerle sınırlı değildi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'la da temasa geçildi ve Okan Buruk Galatasaray'dan ayrılmak istemedi diyor İtalyan basını. Yine Roberto Mancini'nin de adı Roma ile anılan kulüpler arasında eski Galatasaray Teknik Direktörü. Bu da iddialarda yer alıyordu. Hiç şaşırmadım böyle bir habere.
Geç kalınmış bir haber. Ben daha önce böyle bir haberler duymak istiyorduk. Çok istediğimiz bir şey. Demin yayında Ahmet Hocam da söylediği gibi Türk futbolcuların Avrupa'da kalmasında <clears throat> en büyük etken bunlar oluyor işte. Eğer ne kadar fazla Türk futbolcusu olursa ileride inşallah bu hocalarımıza da bu teklifler gelir. Bizim için gurur kaynağı olur. Tabii ki Galatasaray'da şu anda bulunduğu pozisyonu hiçbir teknik adam bırakıp gitmez. Onun için ama bu açılmış bir kapıdır. Eğer böyle bir şey varsa sezon sonu gelecek seneler Okan Buruk'a daha fazla, daha değişik teklifler de gelebilir. Bu da bizi gururlandırır. Bizim hep Türk oyuncuları seyrediyoruz. Yıllar önce işte bir Fatih Hoca gitti. Yani şimdi de Okan Buruk inşallah bunlardan birisi olur ilerleyen günlerde. Ama şu an için zaten bu teklif hayır demesi son derece doğal bir şey.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz haberi?
Benim, benim için sürpriz değil. Bir defa e, Okan Hoca'nın e, Avrupa planları var. Hayali demiyorum. Planları var. Ki e, İtalya o liglerin başında geliyor. Çünkü İtalyancasından dolayı. Yani Okan Buruk şu an İtalya'ya gitse kendi e, İtalyancasıyla takımdaki o iletişimi sağlayabilecek.
Okan Buruk şu an nerede biliyor musunuz?
Şu an nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Milli arada Okan Hoca İtalya'da şu anda.
İtalya'da mı? E ama İtalya'da yaşamış, yıllarca orada top oynamış. Tatil olduğu için İtalya'ya gitmesi de son derece doğal bir şey.
Ee, şimdi e, tabii o işin başka boyutu olabilir.
Tabii.
Zaten e, Okan Hoca'nın bu dönemlerde takıma dört gün izin verdiğini biliyoruz biz. O yüzden e, Okan Hoca'nın dedim yurt dışı planları var. Bunu söylerken iyi bir ligde iyi bir takım. Ve Roma o takımlardan biri olabilecek e, köklü ve iyi takımlarından bir tanesi. Tamam, bu da güzel, bir sorun yok ama Okan Hoca'nın Galatasaray'la bir sözleşmesi var. Okan Hoca'nın Galatasaray'daki planlarını da az çok hepimiz biliyoruz. Bu sezon Okan Hoca kesinlikle ayrılmayacaktır. Nereden ne teklif gelirse gelsin. Şimdi bu tür teklifler onore eder herkesi. Okan Hoca'ya da mutlaka onore etmiştir. Orada bir sorun yok. Biz bile onore olduk. Bizim ülkemizden hele hele beraber çalıştığınız bir teknik adama bu teklifin gelmesinden dolayı. Ama bir de bizim ülkemizde kulüplerin belirli hedefleri var. Orada bir şampiyonluk yarışı var. O kulüplerin Avrupa hedefleri var. Bu tür konuşmalar bazen e, o kulübe zarar bile verebilir. O yüzden Galatasaray'ın, Okan Buruk'un böyle çok net bir daha konuşulmayacak şekilde bu konuların hemen üstünü örtmesi lazım. Çünkü Okan Hoca'nın bu dönemde oraya gidiyor olması Galatasaray'ın bu sezonki hedeflerine büyük sekte vurur. O yüzden kulüp de izin vermez, Okan Hoca da oraya gitmez. Bu konunun hemen kapatılması Galatasaray'ın bence faydasınadır. Hiç kafalar karışmasın.
Tabii Ahmet Hocam konunun kapatılması gerektiğinin Galatasaray'a faydalı olduğunu söylüyor ama sıcak bir haber olduğu için biz konuşmaya devam edeceğiz doğal olarak hocam.
Hayır, konuşacağız. Ben şu açıdan diyorum.
Yok yok, anladım ben demek istediğinizi.
Yönetim der ki biz biz hocamızla kesinlikle sözleşme sonuna kadar beraber çalışacağız.
Tabii.
Planlarımızı ona göre yaptık. Okan Hoca da teşekkür eder. Evet, günün birinde Avrupa'ya, İtalya'ya gitme planlarım var.
Evet.
Ama o sene bu sene değil, teşekkür ederim der. Takımına da ya arkadaşlar yani kesinlikle ben hiçbir yere gitmiyorum diye açıklama yapar. Biter olay.
Şüphesiz. Hiç şaşırmadığımı söyledim zaten haberi paylaşırken. Neden? Geçen seneki Manchester United maçları, iç sahadaki yenilgiye rağmen Bayern Münih performansı Galatasaray'ın. Bu sezon Tottenham maçı Avrupa'da, yani aklı başında her kulüp yöneticisi bu takımı kim böyle oynatıyor diye zaten incelemiştir. E, son derece doğal bir haber ama Okan Hoca'nın ayrılmak istemediğini bildirdiğini ifade edelim. Okan Buruk milli ara nedeniyle şu an İtalya'da yer alıyor. E, çok az sürem kaldı. Yine zaten programlarda konuşulacaktır bu mesele uzun uzun. Sezon ortasında ilk yurt dışı deneyiminizi sezon ortasında kendi planlamadığınız bir takımla yapmak da istemezsiniz herhalde, değil mi?